Eh be Sevda Tepeli, senin de bir açığın yoksa ben de Esra değilim. Bu rozeti bırakırım o kadar. Aa. Vay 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 vay. Prensesin sapığı da varmış yahu. Bu bünyeye nasıl olmasın?
Bu ne lan, bir balya daha mı?
Komiserim biliyorum ama bunları da imzalamanız lazım.
Allah. Ver kardeşim. Ver abicim, ver çiçeğim. Bunları da imzalayalım. Ver. Ulan nedir bu yani? Avrupa'ya gitmeyeni budaksız odunla mı dövüyorlar? İlçenin önde gelen ailelerinden birinin düğünü mü var? Ne? Bak. Doğum 1940 dedem. Dedem senin ne işin var Erasmus'la? Sen gitsene Ayvalık'a, diksene domatesini, çözsene sudokunu. Tamam, hepsini imzalayacağım. Hadi kardeşim, hadi.
Çok komikse birlikte gülebilir miyiz?
Ya ablası şu güzelliğe bir baksana ne olur ya. Böyle bir güzellik var mı?
Ne ablası ya, ne ablası? Hayret bir şey. Ayrıca hiç de o kadar güzel değil yani.
Ya istersen gel kısım kısım bakalım. Çirkinliklerini beraber saplayalım varsa.
Ya tamam çirkin de demiyorum ama yani sıradan bir güzellik bu. Yani öyle çok sıra dışı değil, öyle bir havası yok, ne bileyim bir çekiciliği yok. Ben bundan bulurum yani şurada arasam 300 tane dökerim önüne yani. Böyle dökmezsem Esra değilim lan.
Oo yavaş, suyundan da koy.
İyi tamam neyse ben şimdi pijama partisine gelmedim buraya. Senden bir şey isteyeceğim.
Önce ben senden bir şey isteyeceğim.
Ne oldu?
Silahın yanında mı?
Yanımda ne oldu?
Esra benim kafama sık bitsin bu. Ben çok sıkıldım, sıkıntıdan öleceğim.
Ah kıyamam. Ah ah. Sıkılırsın tabii normal. Bak ben şimdi sana bir şey getirdim. Eğer bunu yaparsak çok eğleneceğiz.
Bu ne ki bu?
Sahaya çıkıyoruz. Tın tırın tırın. Bak bak. Eğlenceli ya bak. Derya kuzusu bunlar bak.